iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Doğranmış bir adet orta boy soğanımızı tenceremize alıyoruz. Bunları güzelce kavuruyoruz. Üzerine doğranmış kırmızı biberlerimizi ilave ediyoruz. Bunları da güzelce karıştırıyoruz. Ve bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı bulguru ilave ettikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Bir adet doğranmış patateslerimizi ilave ediyoruz. Ve tekrardan karıştırıyoruz. Yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Yeteri kadar karabiber ve yeteri kadar pul biberimi ilave ediyorum. Ben domates sosu kullandım ama siz isterseniz rendelenmiş bir adet domatesi ilave edebilirsiniz. Ve tekrardan karıştırıyorum. Üzerine iki su bardağı su ilave ediyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra pilavımın kapağını kapatıyorum ve demlemeye alıyorum. Ve pilavım hazır.